Dostlarım selamlar. Yeni bir Metin iki bölümümüze daha hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bu video Yakut'umuzu taktık. Münzevi etkinliğine katıldık ve bol bol farmlamaya çalıştık. Onun dışında çarımızın skill'leri olsun, at görevi olsun geliştirmeye devam ettik. Video içinde levelimden yüksek metinler kestim ve münzevi düşürmeye çalıştım. Biliyorum düşmüyor, artı beş ve eksi beş olayı var. Fakat ben yine de video içinde tekrar tekrar münzevi düşeceğine inanarak söylemlerde bulundum. O yüzden kusura bakmayın, onlara çok takmayın. Birkaç tane daha video seri planım var. Eventlerin nasıl daha iyi değerlendirilebileceği hakkında videolar çekeceğim. Bu videolardan haberdar olmak için ve Sura'mızın gelişimini takip etmek için lütfen kanalımıza bir abonelik patlatırsanız çok sevinirim. Lafı fazla uzatmadan iyi seyirler. Şöyle elli altı won'a parlak S T R ort savunma. Çok güzel bir yakut buldum. Neden parlak alıyorum? Çünkü şöyle baktığımızda altıda altı en ucuz kaçtan başlıyor? kırk, kırk dokuz neredeyse elliden başlıyor. Bunların art, e, mat ve parlağın artı dördünde arasında bir ortalama ve otuz S T R fark var. Bence beş won bunlar için hiçbir şey. otuz S T R için. O yüzden arkadaşlar rica ettik. elli beş won'a inecek kendisi. Alırken tekrar kayda gelirim. Şöyle arkadaşımız simyayı kurmuş. Mitsi Yakut elli beş won. Savunma, ortalama zarar, saldırı değeri. Çarımıza hayırlı olsun. İlk simyamızı tamamladık. Şöyle alalım. Hemen artı dört yapıp takalım. Şöyle geldik seviye kısmına. Hemen koyalım yakutumuzu. Yeşillerden başlayalım. Artı bir. Artı iki. Tekrar düştü. iki. Tekrar düştü. Tekrar iki. üç. Hadi uğraştırma. dört. Daha fazla basılmıyor. Aynen. Yavaş yavaş simyalarımızı tamamlamaya başlayalım. Yakut'la başlayarak. Ali kardeşimin desteği sağ olsun. Simyamızı çok erken tamamladık. Yavaş yavaş simya setimizi tamamlayıp ufaktan yüksek levele kasmaya başlayacağız. Tabi bu hemen değil. En az bir iki haftada buralardayız. Şöyle yavaştan uzatmadan simyamızı takalım. İlk simyamız artı dört değil mi? Tekrar bakalım da.
Şöyle çarımıza hayırlı olsun. İlk simyamız çok güzel oldu. Yakutumuzu hemen bir test etmeye geldik. Şöyle petleri çağıralım. Yakutumuzu açmadan bir girelim bakalım kaç vuracağız. Şöyle düz hasarımız dokuz yüz elli bin arası. bin diyebiliriz hatta düz. Şöyle hemen yakutumuzu açalım. Etkinleştir. Ne kadar bir hasar artışı var? beş yüz, dört yüz, dört yüz, beş yüzlük bir hasar artışı var. Bu levelde gayet iyi. Neredeyse yarı yarıya hasarımız artmış. Çok iyi. Günlük biyoloğumuzu da verelim. Şöyle en son altı tane vermiştik. Çok güzel. yedinci de kabul etti. Kaldı üç. Devam. İşte şamana geldik. Biraz takviye yapmaya. Şöyle B K'larımız var. B K'lardan önce hemen ok işini verelim. Hadi kızım. sekiz tane kaldı. Çok iyisin. Başlayalım kutsama kağıdından. Şöyle geçmedi. Ejderha yardımı geçti. Çok güzel. Bir B K'ya M üç. Güzel kötü ruhumuz var. Onun üstüne altmış level sandığını açalım. Açamadık. Açalım. Açtık. Buradan ne aldık? Kötü ruh aldık. Eldiven vırt tırt. Başka bir şey vermedi. Şöyle hemen hızlıca kutsamalarımızı okuyalım. Üzerimizdekileri. Başarısız. Ha, yansıtma, yansıtmayı okuyacağız. Tekrardan kutsama başarısız. Başarısız. Kızım geçir bir tane, tamam. Bir tane geçirdi. Yine yaktı. Bunu da yaktı. Kızım bir tane geçir. İyi, bir tane geçirdi. Şöyle yansıtmayı da açalım hızlıca. on yedide master olmamıştı. Tık. Geçmedi. Bir tane daha olması lazım. Hadi uğraştırma. Uğraştırma işte. Bir tane daha almıştım sanki. Almamışım. Neyse bunu sonra açarız. Şöyle ben sizden habersiz biraz balık sandığı kasmış olabilirim. Arkadaşa da selamlar. Şöyle, e, dün balık etkinliği vardı. Ben balık etkinliğinde detaylı bir balık eventi anlatımı yaptım. O video zaten ayrıca gelecek. Onun dışında şöyle ufaktan bir balık açımı yapalım. Çok kasmadım. Bir envanter kasabildim. Şöyle madalya çıkarırsak bizim için güzel olur.
Tek aradığımız madalya. Efsun. Efsun olur. Zen. Ejderha madalyası. Tecrübe yüzüğü. Ne açmayı unuttum, kusura bakmayın. Bir tane daha Efsun. Yang. Arttırma. Olur. Bir part daha alalım gelelim. Böyle çıtır bir part daha aldık. Devam edelim. Tecrübe yüzüğü. Siyah at. Zen fasulye, siyah at. Ruh taşı. Liderin kitabı. Bir madalya yani madalya fısıldardık biz madalyalara. Niye öyle yaptın? Bu sandıklarım sen. Niye öyle pelerin? Biz fısıldardık ya madalyalara. Demirci olur. Kurt, burası kurtardı. Bir, hemen üçüncü part. Geldik part üç. Part üçü severiz. Hemen bir madalya alıp kral kuşağını da severiz. Efsun. Allah fena çıkmıyor. O kadar da kötü değil yani. Kral kuşağı olur. Ama hani o da olur. Kötü ruh da olur. Daha hani bir madalya hani illa hani yani bitir diyorsun yani. Hani bütün balıkları aç diyorsun. Part dört devam. Geldik part dört. Part dört artık son partımız yani. Hani yeter partı. Artık sandıklar bitti partı. Part heh tamam. Bunu da açalım şimdi yarım kal. Bunları da mı açsak? Bunları da açalım. Bu kadar açtık. Yani kutsama küresi müresi kra Oo tamam. Tamam. Bak şunu sessizce uzaklaş. Anam burada sandık kalmış. Bunu görmemişim. Hemen demirci alayım. Efsun. Kutsama parça. Olur. Kalandan bir Efsun'dan çıkarttık. Vallahi görmemişim. Bir kuşak basımı. Envanter biraz karışık, kusura bakmayın. Şöyle combination galiba. Aynen. Onamiş'i biliyorsunuz tombaladan çıkarmıştık. Şöyle potansiyelimiz var. Olmadı. Olsun bak. Yakma şansımız kalmadı. İlk, ilk kuşak denememiz oldu. Heh. Bir heyecan yaşayalım bir. Yapma, olmadı. Olmadı. Artık sonraya kısmet. Şunu doksan beşe mi alalım? Birazdan ne yapacağımı göstereceğim. Kabanda biraz bir parça kalmış. dört sandık daha. Bunları da gümletelim. Madalya çıkardık zaten. Fantezi olsun. Demirci el kitabı. İşte bu. İşte bu. Bu güzellik bu. Demirci. Lan demirci de gel. Arttırma olur. Arttırma yeriz. Maymun yumurtası, hız iksiri. Aman aman X P level almayalım da. Gerçi o kadar X P çıkması imkansız. Kutsama göre çok iyi. Çok iyi. Alandan burada da kar ettik. Şimdi geldik asıl olaya. Asıl planlara. Şimdi burada iki partimiz var. Birinci partimiz burası.
Dedim bu artı sekiz duruyor. Demirci çıkarıp buna vurmamız lazım dedim. Geldik şalaleye. Bu geçse dedim şalalede geçer. Hadi oğlum. Ne kadar kar bırakıyor hiçbir fikrim yok. Şu anki ederini de bilmiyorum. Ama artı dokuzu yani çok rahat bir beş altı won bırakır. Artı sekize göre. Hadi oğlum. Hadi. Bir yakınlaştırma taktiğiyle çok uzatmadan. Tak. Oy. Çok iyi. Çok iyi. Altın taş. Savaşçı mı açsak bir anda? Artı dokuz çok iyi. His geldi ama dedim ben bak. Şalale dedim. Şalale.
Şelaleyi çekiyoruz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Çok uzatmadan geldik Titan'a. Titan'ı bir won'a aldık. Titan'a sersem gelse iki buçuk won ediyor. Şöyle sersemi getirdik. Getiremedik. Tak. Sersem hani efsunları boşa atmayalım diye sersem. Sersem gelmedi. Olsun. Kârdayız totalde. Altın taşımız hayırlı olsun. Bir pazara bakalım. Benzeri ne kadar. Ayrıca bizim şurada T ilk videodan kalma iki tane küçük kutsama var. Hani olur ya. Buna değil de Dolunay'a ben atasım var. Hani olur ya. Değişir. Başarısız. Başarısız. Yapacak bir şey yok. Geldim şöyle bir altın taşlara bir ufaktan göz gözlereyim dedim. Böyle on ondan başlıyor fiyatları. Yani on beş, yani elementi falan yok bizimkinin de şu an bile satsak sekiz dokuz on eder kafadan çok rahat. Ben buna bir dörtlü efsun patlatayım. Arkadaşlar bu altın taşın hakkı dört tane efsun. Şimdi diyeceksiniz ki boş harcama ama oyun bize bu güzelliği yaptı. Biz de buna dört tane atarız. Hiç affım olmaz. Ne gelir şu an para edecek? Belki hiçbir şey gelmeyebilir de. Yani maksat efsun atmak olsun. Eğlence içerik olsun. Böyle ilkini şalaleye bakarken tık ne geldi? on beş pençe mençe. Ben bir kutsama alayım öyle atayım. Hemen kutsandık bir arındık. Devam. Tak. bin E P. bin E P. Bağlı mı atıyoruz lan? Bir tane daha attık. iki bin E P, on E P absorbe. Hadi. Kılıç pençe derken bu kalır arkadaşlar. Yani ki tam oran belki bir yerde kullanılmaz ama tiryakisine dediğimiz item tiryakisine satılır. Arkadaşlar geldik şöyle yakutumuzu da açalım. Münzevi eventi varmış. Hemen dedik bir değerlendirelim.
Bu arada hasarımız normal düz hasar mı? Oha, bin sekiz yüze çıkmış hasarımız. Çok iyi. Gerçi madalya taktık. Petimiz yok. Petimiz olsa daha da uçar. Bitmesine yakın eldiven takacağım çıkarıp. Uçar olmuş ya. Vallahi. Şöyle alamadık galiba. Aynen. Bir tane dayanıklılık metni bulduk. Hemen şöyle patlatalım. Yeşil pot basmaya gerek yok herhalde. Şunu bata basalım ya. Bitsin burada. Yere de atılmıyor galiba. Aynen. Sargı bezi düştü, güzel. Bu da para ediyor. Şöyle eldivenimizi takalım. Neler attı? Eldiveni çıkardık hemen. İlaç falan. Münzevi yok. Metin bulmak biraz zor. Münzevi event olduğu için ama gecenin geç saat olmasına güvenerek biraz daha bakınacağım. Geldik ikinci köye. Bakalım burada deneyeceğiz. Böyle sırları takmayacağım. Eldiven takacağım direkt. Hadi bakalım. Daha hiç bu çarla münzevi düşüremedik. Çok fazla evente katılmıyorum ama yine de düşüremedik galiba. Aynen. Yapacak bir şey yok. Devam. Bulduk dördüncü metnimizi. Böyle giriş yaptık. Hızlıca keselim metnimizi kimse gelmeden. Çar olmuş ya. Vallahi iki K vuracağız neredeyse petsiz. Çok iyi. Bakalım şöyle. Gene bir şey yok. Aynen. Beden. Biraz daha aramaya devam. Dedik şansımızı bir de doyumda deneyelim. Her yer aşırı dolu çünkü gecenin şu an üçü dördü olmasına rağmen çok fazla dolu. Hem çarımızın gücünü görmüş olalım hem de bakalım buradan atar belki. Haydi bakalım münzevi. Ruh vuruş B K. Onun dışında bir şey yok. Keskinliğin zevki ayrı ya. Şuna bak, pot basma derdi yok. Kafa rahat. Vallahi çok güzel.
Bir tane ruh metni bulduk. İlk münzevimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi. Yere atılıyor mu? Atılmıyor ama ticaret var. Güzel. Burada B K'yı göstermemişim. B K'mız ruh vuruşu. Aha, yerde dolunay buldum. Vallahi hadi kırk beş ortalama. beş beceri. Bir tane de geyik boyunca bulduk yerde. Hemen dız. altmış sekiz ortalama mı? Evet. yetmiş sekiz ortalamaymış.
Eventimizin bitmesine yaklaşık bir saat kaldı. Ben de Suram'ın yan karakteri olan bu, e, savaşçıma geldim. Şöyle itemlerimiz var. Bunu ilk videoda basmıştık. Bunlar zaten Suramızın itemleri, geri kalanlar. Şöyle bir de bu on level çarda deneyelim biraz münzevi düşürmeyi. Geldik on level ilk metnimize. Şöyle patlatalım hemen. Hadi oğlum, ilkinden münzevi alabilecek miyiz? Zaten yarım saat kaldı. Tak. Attım ilk metinimizden. Atmadı. Beceri kitabı ne? Ateş aleti.
Arkadaşlar çok uğraştık. Hatta eventin son on beş yirmi dakikası metinler bayağı boştu. Güzel metin bulduk ama bir tane çıktı. Yapacak bir şey yok. Yani toplamda ev, Sura ile birlikte otuz tane falan metin kestik herhalde. iki tane aldık. Yapacak bir şey yok. Geldik şöyle çöp B K'larımızı çevirmeye. Çevirelim bakalım bir hava kılıcı gelecek mi? Kılıç çevirme. Olsun, satılır. Süresi geldiyse keskinlik B K'mızı okuyalım. Gelmiş. Bir tane de şöyle okuyalım. M sekiz oldu. Güzel. Günlük ork dişimizi vermeye geldik. İki tane kaldı. Artık bitsin şu çile. Kaldı iki. Şöyle ilk defa bu kadar yüksek altın aldım herhalde. Normalde video kaydı dışında oynuyordum da. Şöyle beş yüz on puan. Bayağı ismimiz çıktı <laughs> işte. Arkadaşlar peti şöyle satıyoruz yirmi altı won'a. Glider'i otuz won mu otuz beş won mu cidden emin değilim. Satmaya çok uğraştım. yirmi beş won teklif vardı ama arkadaş da biraz ısrar etti. Şöyle biraz uyguna veriyoruz. Buna da hayırlı olsun, bize de hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok.
Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Buraya kadar gelen arkadaşlar bir abonelik ve like patlatırsa çok güzel olur. Önümüzde daha değişik ve güzel içeriklerle devam edeceğim inşallah. Onlardan haberdar olmak için kanala bir abonelik ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet.